Yok, reddetti. Açmıyor. Selim benimle konuşmayacak hiçbir zaman, affetmeyecek beni.
Hepsi benim yüzümden. O Melisa denen kıza nerede olduğunuzu söylemeseydim bunların hiçbiri olmayacaktı. Abla tamam. Ne olur ağlama.
Ne yapacağım ben?
Niye ya? Niye affetmeyecekmiş abla seni? Sen onun iyiliği için sustun.
İnanmıyor ki bana.
İnandır o zaman. Git çık karşısına, neredeyse bul anlat.
Ömer haklı abla. Bunca yıl birbirinize kavuşmayı beklemişsiniz. Bu kadar kolay mı vazgeçeceksin Ali'den?
Haklısınız. Bu kadar kolay değil. Zaten zar zor buldum. Bir daha bırakmayacağım. Da Ali nerede ben bilmiyorum ki.
Evine gitsen oradakiler nerede olduğunu biliyordur.
Tamam.
Ara bizi mutlaka, haberdar et.
Açmıyor. Dün gece otele de gitmemiş. Ya nerede bu çocuk? Nerede kalıyor? Ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum.
Onu sonsuza kadar kaybettik.
Ya bir sakin olun. Bir müsaade edin kafasını toparlasın çocuk. Kolay mı? Dünyası başına yıkıldı. Bunca yıl ondan gizlenen her şeyi bir anda öğrendi. Biraz onu da anlayın.
Haklısın. Selim her şeyi öğrendi. Artık sana katlanmak zorunda değiliz.
Abi, lütfen şimdi sırası mı?
Tam sırası. Hani tehdit ediyordun ya bize. Selim'e her şeyi anlatırım diyordun ya. Bak Selim her şeyi öğrendi. Şimdi ne yapacaksın kardeşim? Hı? Neyle tehdit edeceksin bizi?
Abi, benimle savaşma.
Savaş bitti Özlem. Kaybettin.
Bence çok erken konuşuyorsun abicim. Selim henüz her şeyi öğrenmiş değil. Bilmediği çok önemli bir şey daha var. Ailesinin ölümüne Nilgün'ün sebep olduğunu bilmiyor hala. İstersen gideyim onu da anlatayım. Ne dersiniz? Başlamışken her şeyi bitirelim.
Yeter! Yeter! Sen ne istiyorsun bizden? Görmüyor musun halimizi?
Nilgün tamam. Nilgün tamam. Tamam.
Üzgünüm Nilgün. Beni buna siz mecbur bırakıyorsunuz.
Çek git Özlem, gözüm görmesin seni.
Cengiz yeter artık. Bizden ne istiyorlar? Biz ne yaptık bu insanlara? Ailemizden ne istiyorlar? Yeter artık.
Tamam, her şeyi halledeceğiz, tamam mı? Halledeceğiz her şeyi.
Bundan sonra aileme zarar vermeye kalkan kimseye acımayacağım. Kim zarar vermeye kalkarsa bedelini çok ağır ödeyecek.
Nilgün? Nilgün nereye gidiyorsun? Nilgün!